Adam korkudan tir tir titriyordur. Yılan Kral, hayatını kurtardığı için adama teşekkür etmek amacıyla iki seçenek sunar. Ona ya büyük bir kese altın ya da hayvanların dilini anlama yeteneği verecektir. Adam bir an düşünür. Yoksullukla geçen bir hayatın ardından paranın aslında hiçbir şey olmadığını çoktan kabullenmiştir. O halde hayvanların dilini anlayabilme yeteneğini seçecektir. Yılanların kralı adama öne çıkmasını söyler. Adamın kulağına eğilip bir şeyler fısıldar. Adam o anda her şeyi anlamaya başlar. Yılan Kral ve Yılan Prensi birbiriyle konuşuyordur. Yılan Prens aşağı atlayıp adama ağzını sıkı tutmasını, hayvanların dilini anladığını kimseye söylememesini tembihler. Ayrıca Yılan Krallığından da asla kimseye bahsetmemelidir. Kısa süre sonra Yılan Prens'e veda edip geldiği merdivenlerden evine döner. Yine her zamanki gibi koyun gütmeye başlar. Ancak bir gün ağaçtaki bir kuşun konuşması adamın dikkatini çeker. Kuş, "Bu zavallı çoban ömrünün yarısını bu ağacın altında hazinelerin gömülü olduğunu bilmeden geçirdi," der. Adam sessiz kalır ama içten içe mutludur. Koyunları çiftliğe geri götürüp hemen istifa eder ve gece karanlığında yalnız başına ağaca doğru yola çıkar. Baltayı eline alıp tüm gücüyle vurur. Ağaç devrilir. Toprağı 3 fit derinliğinde kazıp içinde yüzlerce altın sikke bulunan porselen bir çömlek bulur. Sonunda köyün en zengin adamı haline gelir.